İzninizle elinizi sıkabilir miyim komiserim?
Sık ama sen de sakın aynını yapma çünkü su çok soğuktu, donmuştum yani ha.
Tamam.
Ya baba ya, her şey bir yana. Ben Gülsüm'ü yakaladığımız günü hiç unutamıyorum ya.
Ben de Cem, ben de.
Güle güle sevgilim. Dua et. Kurşun benden önce davranıp bitirsin işini. Yoksa çok canın yanacak. Çok. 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 Çok!
Atın silahlarınızı polis! Herkes ellerindekileri bıraksın. Her tarafınız sarıldı, teslim olun. Atın elinizdekileri dedim. Artık benim sabrım kalmıyor. Erkan sen de bırak silahını. Teslim olun.
Bana Erkan Ağa demesen de şu anda bana çok kızdığını biliyorum Memoli. Ama ne olur bırak. Bırak söndüreyim içimdeki şu ateşi. Bırak yüz yıllık kan davasının son tetiğini çeken ben olayım. Bırak!
Senin de dediğin gibi Erkan, o tetik kan davasının tetiği. Şimdi sen o tetiği çekersen sen de yılanlardan biri olursun.
Ben yılan değilim Memoli!
Biliyorum, sen yılan değilsin. Hiçbir zamanda yılan olmadın Erkan, biliyorum. Ama şimdi o tetiği çekmemen lazım. İşte bunun için çekmemen lazım. Bırak bu defa yılanın dersini kanunlar versin. Hadi Erkan. Hadi. Senden zaten bir hayat çalmış olan bu yılana şimdi elindeki hayatını da feda etme. Hadi.
Yeter artık. Yeter artık. Yeter artık! Yeter!
Kürşat! Hemen at o silahı elinden Kürşat. At o silahı! At o silahı!
Bu iş çok uzadı artık. Sence, sence, sence benim kaybedecek neyim var ha Memoli? Hem, hem benim öyle Erkan gibi ben yılan değilim diye iddialarım da yok. Tam aksine, tam aksine. Ben yılanların efendisiyim. Ben yılanların efendisiyim!
Bu nedenle de bütün yılanların adına bu tetiği çekmem gerekiyor. Çekmem gerekiyor. Evet. Evet.
Kürşat! Kürşat! Şu anda merkezde benim odamda olan karınla çocuklarına ne diyeceksin ha? Senden iyi bir haber bekleyen karınla çocuklarına ne diyeceksin? Onlar artık senin Hakan olduğunu zannediyorlar. Kürşat'ı çoktan öldü zannediyorlar. Sen şimdi eğer o tetiği çekersen Kürşat olarak çekeceksin. Ve onları çok üzeceksin. Hadi ver o silahı. Ver o silahı Hakan. Dua et. Ben bir polisim Gülsüm. Dua et. Şu anda görevim benim böyle ellerimi kelepçeliyor. Yoksa o silahı ilk ben dayardım alnına. Ve de ilk ben çekerdim o tetiği. Dua et Gülsüm. Dua et. Dua et. Dua et. Dua et. Dua et. Alın bunu. Alın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.